Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gri bir yazmamızın kenarına güzel bir model çalışması yapacağız. Bunun için kullanacağımız renklerimiz, buradaki renklerimiz yeşilimiz, sarımız ve e, şu şekilde e, gül kurusunun e, açık tonlarında bir renk, bu gül kurusu ya da direkt gül kurusu rengini kullanacağım arkadaşlar. Gayet güzel bir rengi var, tonu var. İplerimizden başlayalım. İplerim oyalı suni ipeğin dört katlıları yetmiş altı bunun numarası. Sarının numarası yedi yüz kırk üç. Böyle bir sarısı var. Hardal sarısına yakın bir sarı var burada. Bir de böyle yeşil rengim var. Bunu kullanacağım. Bunun numarası da beş yüz kırk dokuzmuş arkadaşlar. Şimdi burada bu tonlarımızı kullanarak başlayalım. Gayet kolay ama yazmanın kenarında çok güzel duracak bir model. Bu modeli aynı zamanda bohçalar için de hazırlayabilirsiniz rahatlıkla. Hani hediyelik bohçalarda kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Burada kullandığım yazmamı merak edenler için Özgürel yazma. Bu yüzde yüz pamuk Özgürel yazma biraz incedir arkadaşlar. Reyan yazmaya göre biraz daha ince. Şimdi buradan hemen modelimize başlayalım. Burada aramızda sekiz tane zürafa bırakıyoruz. sekiz tane zürafamızı bıraktıktan sonra burada bir tane daha gözleme yapıp modelimizi bırakacağımız yeri oluşturmaya çalışıyoruz şimdi. Ona geri döndüm. Burada bir tane şöyle gözleme yapıyorum arkadaşlar. Bu bir yapmış olduğum bir gözlemenin içerisine yukarıya çıkacağım. Minicik bir kirpik yapıyorum buraya. Şöyle modelimi bırakacağım yeri oluşturdum. Buradan aşağı iniyorum. Hafif bol bir şekilde. Şimdi yanına aynısından bir tane daha yapıyorum. Taban kısmım bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet kolay taban kısmım. Genelde yazmalarda hani bohçalara bu tarz e, ne ağır ne hafif ama böyle gösterişli model arayanlar olur ya hani. Onlar için ideal bir model. Bu şekilde iki tane kirpikli yerimi bıraktıktan sonra buradan dip noktasına iniyorum. Ve buradan itibaren tekrar aramızda sadece zürafalarımız var. Başka bir şey yok. E, sık bırakırsanız tabii model güzel durur. Bu sık bırakılabilecek bir model. Ara modeli olmadığı için mümkün olduğunca sık yaparsak iyi olur. Bence bu aralık da gayet iyi ama.
Bittiği zaman zaten e, sık görünecektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye kadar geliyorum. altı, yedi, sekizi de yapacağım. Bu şekilde sekiz tane gözlememi geldim. Şimdi tekrar buradan bir tane gözlememi içerisine giriyorum. Burada ip değiştirmeyi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle şuraya geldikten sonra mesela ipimizi değiştireceğiz burada diyelim ki. Hemen bunu çıkartalım. Yeni ipimizle başlayalım. Devam edelim. Şimdi burada burası zaten bizim köprümüz. Bu ipimi bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle bırakıyorum önce üzerine. Buradan bir üstten bir alttan atıp böyle biraz da ipimi sola doğru atıyorum. Şuradaki ipim bu tarafa geçiyor, sağ tarafa geçiyor. Bunu alttan yürüteceğim arkadaşlar. Alttan geldikten sonra keseceğim onu. Şimdi ben buradan gene az önce yapmış olduğum gibi kirpiğimi oluşturacağım. Üzerine bir tane minicik kirpiğimi bırakıyorum, gözlememi ve tabanına iniyoruz. Aynen az önce olduğu gibi yapıyoruz burayı. Yanına bir tane daha. Bu köprüyü attığımız yerlerde değiştirirsek eğer ipimizi gayet güzel olur. Hiç belli olmaz ip eklediğimiz yerler. Bakın bunu alttan zaten getiriyordum. Şuraya da gelelim. Böyle bu şekilde geldikten sonra şu dip noktamıza da gelelim. Burada artık keseceğim ikisini de iplerimin. Buradaki ipimi de dipten kesiyorum. Buradaki ipimi de. Bu da bayağı geriden geldi. Bu ikisini kesiyorum. Evet bakın. Bu şekilde. Arkadan da göstereyim. İpimizi eklediğimiz yer kesinlikle belli olmaz arkadaşlar. Yaptıktan sonra bu şekilde yaptıktan sonra tekrar sekiz tane gözleme bırakacağım burada ve aynı şekilde devam edeceğim. Ben bir tane daha hazırlayayım. Daha sonra sizlerle birlikte üst modelimizin yapımına geçelim.
Bu şekilde sekiz tane daha yapıp bir tane daha şu modelden bırakacağım. Yeşillerini bu şekilde tamamladım. Bakın burası da arka yüzüm. Şimdi burada hemen sarı rengimle başlayacağım. Şurada bırakmış olduğumuz yere geliyoruz, kirpiklerimizi bıraktığımız yere. Önce ipimi üstten, daha sonra alttan atıyorum. Ve e, bu ip altta kalacak şekilde şimdi üzerine modelimizi yapacağız. Öncelikle şu boylarda kirpik yapıyorum. Bakın bir ve iki tane. Boyutunu şöyle ayarlayıp elimizle iki tane yaptıktan sonra kenardakine yukarıya çıkıyorum. Kenardaki modelimin yukarısına çıkıyorum. Ve hemen yandakine geçip burada şöyle küçük bir köprü oluşturuyoruz. Bu şekilde. Bunun içerisine giriyorum şimdi sık iğne ile. Ve buradan hemen kirpiklerimi yapmaya başlayacağım. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Şöyle orta boyutlarda. Bakın bu boylarda. yedi tane kirpik sığdıracağım arkadaşlar buraya. Buraya buradaki köprünüzü bırakırken yedi tane sığabilecek büyüklükte bir köprü bırakmaya gayret edelim. üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı, evet, yedi bir tane daha yapalım. Bunu da yine köprünün içerisine aldırdıktan sonra iyice ipimi şöyle çekiyorum ve burada sıkı bir düğüm oluşturduktan sonra keseceğiz arkadaşlar buradan. Bu da alttan gelmişti zaten. Bunu da gene buradan kesiyorum. Bu şekilde. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bunun aynısından gül kurusunu yapmıştım ben. Gül kurusuyla devam ettim. Bir sarı bir gül kurusu şeklinde devam edip gideceğim bunu. Bir tane daha yine sizinle birlikte yapalım. Daha sonrakileri ben kendim yapmaya çalışayım. Bitmiş haliyle de ve fiyat bilgisiyle de sizinle en son paylaşacağım arkadaşlar.
Bunlar hediyelik ve bohçalık için gayet uygun modeller. Çok çabuk yapılıyor çünkü. Şimdi buradan da gül kurusuna şurada kenardan bir yandakine geliyoruz. Gene aynı şekilde aynı işlemleri yapacağız burada. İki tane kirpiğimi yaptıktan sonra üste çıkıyorum. Bir yandakine geliyorum. Buraya yedi tane kirpik alabilecek büyüklükte bir köprümü oluşturduktan sonra buradan şöyle kirpiklerimi yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, bu iplerle düğüm yapmak birazcık daha kolay arkadaşlar. Yani düğümler tam olarak yerine oturuyor. Şöyle aynı dediğim gibi köprünün içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Yedinciyi de yapalım. İyice sıkılaştırdıktan sonra, çekiştirdikten sonra buradan kesiyorum. Bunu da gene alttan geldi zaten. Bunu da en dibinden kesebilirsiniz. Evet, benim modelim bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bunu istediğiniz büyüklükte, yani sıklıkta yapabilirsiniz. İstediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Ben şimdi şuradakilerini de tamamlayacağım. Daha sonra hepsinin bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle sizlere tekrar göstermeye çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, en son modelimiz bu şekilde tamamlandı. Bakın gayet kolay. Böyle de sıklığını gayet güzel gibi. Bunu bohçalarınızda falan kullanabilirsiniz arkadaşlar rahatlıkla. Dediğim gibi bu sıklıkta yapacak olursanız eğer fiyatını da aşağı yukarı doksan T L gibi bir fiyata yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen ve kaydet yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka farklı, değişik, güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.